Evet sevgili seyirciler, bu durum ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nde tartışmaları da beraberinde getirdi. Çok sayıda ülkeden öğrenci Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversite eğitimini sürdürüyor. Acaba üniversite demek, üniversite eğitimi demek sadece derslerden ibaret mi? Bunu konuşacağız. Özellikle Türk öğrencilerin durumu. İşte bu çerçevede bizlerle birlikte bize yardımcı olacak isim Türk Mirası Vakfı Başkanı Sayın Ali Çınar olacak ki Sayın Çınar'a döneceğiz. Sayın Çınar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi çok sayıda ülkeden öğrencinin, neredeyse tüm dünyadaki ülkelerden öğrenciler Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerde eğitim görüyor. Öncelikle nedir durum, sizin tespit ettiğiniz durum? Sonrasında Türk öğrenciler özelinde de sorum olacak.
Evet, Başkan Trump'ın bu kararı ülke gündemine düşmüş durumda. Açıkçası Amerika Birleşik Devletleri'nde 1 milyon tane uluslararası öğrenci var ve ağırlıklı olarak Çin, Hindistan, Güney Kore olmak üzere daha çok Asya'dan oluyordu. Ve Trump'ın kararıyla bu öğrenciler ya ülkeyi terk edecekler, üniversiteler eğer online sisteme Eylül'den itibaren geçecekse ya da online dersi önermeyen başka ülkelere transfer yapabilecek olarak açıklandı. Tabii bu tartışmaların da ardı ardına getirmiş durumda. Aslında biraz bu Trump'ın iç politika stratejisi olarak da ben yorumluyorum. Çünkü Başkan Trump koronavirüsündeki normalleşme döneminde okulların ivedilikle Eylül ayında açılmasını istiyor. Ama birçok okulda açılmayacak tarzında bir kararı vermişti. Buradaki amaç uluslararası öğrencilerin ülkeyi terk ederek açıkçası üniversitelerin zarar etmesini diyebiliriz. Biraz da gözdağı olarak ben yorumluyorum. Çünkü 45 milyar dolarlık büyük bir pazardan bahsediyoruz. Uluslararası öğrencilerin bıraktığı. O nedenle birçok üniversite online sisteme geçeceğini açıklamıştı. Ama burada belli üniversitelerin fiziki olarak kampüslerde öğrencilerin ders almasını istediklerini yapan okullar da var. İkiye ayrılmış durumda ama tabii bu Türk öğrencileri de etkileyecek bir şekilde toplam 10 bin tane Türk öğrenci Amerika Birleşik Devletleri'nde ve geçen sene 425 milyon dolarlık Amerikan eğitim sistemine katkıda bulunmuşlardı. O nedenle bu hem Türkiye hem de Türk öğrencilerimizi de etkiliyor direkt olarak.
Sayın Çınar, tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde okuyan öğrenciler o yüklü üniversite paralarını 50-60 bin dolar sadece üniversiteye ödeyecekleri paraları bir şekilde o ülkede çalışarak da kazanmaya çalışıyor. Bu çerçevede baktığımızda durum nedir? Yani her öğrencinin cebinde nakit para yok, değil mi?
Evet, aslında yasal olarak zaten ben de Amerika'ya 22 yıl öğrenci olarak gelmiştim. Öğrenciler aslında yasal olarak Amerika'da zaten çalışamıyorlar. Trump yönetimiyle zaten göçmenlere karşı sert politikalar daha da artmıştı. O nedenle kampüs içinde çalışarak para kazanabiliyordunuz. Ve tabii ki bu birçok öğrenciyi etkileyecek maddi manevi. Ama şu da bir gerçek, eğer öğrenciler online dersler almaya başlarlarsa ne yurt parası ödemek zorunda kalacaklar ne de yiyecek veya diğer masrafları ödeme sorunu olmayacak. Tabii burada ülkelere dönme döneminde ne kadar eğitimin kaliteli ve verimli olacağı da soru işareti. Burada dediğim gibi Başkan Trump biraz iç politika stratejisiyle bu kararı aldı ki üniversiteler sıkışsın ve fiziksel eğitime başlasınlar diye. Ama tabii birçok öğrencinin mecburen dönme durumu olacağını biz dünden beri görüyoruz. Benim de konuştuğum bazı öğrenciler oldu, mutlu değiller. Ama Trump bu kararından çok vazgeçeceğini tahmin etmiyorum. Zira koronavirüs vaka sayısı da artmaya devam ediyor. Ortalama 50 bin vaka sayısı var. O nedenle maalesef bu uluslararası öğrencileri çok olumsuz yönde maddi ve manevi etkileyecek maalesef.
Sayın Ali Çınar, peki siz de bu yollardan geçtiniz. Öneriniz ne olur? Yani bir öğrenci kardeşimiz, Türk olsun, yabancı olsun, bu çerçevede ne yapabilir? Yani farklı bir üniversitede örgün eğitim veren bir üniversiteden ders alması faydalı olur mu? Yoksa mecbur bu şekilde oradaki eğitimini dondurup belki bir süre ara mı vermeli?
Benim tavsiyem açıkçası Türk öğrencilerin başka fiziki olarak kampüste ders verecek üniversitelere transfer olması. Çünkü fiyat olarak ücret konusunda çok fazla bir değişikliğe girmiyor. Harvard Üniversitesi dahil olmak üzere. O nedenle Türk öğrenciler başka eyaletlerde birebir ders verecek okullara transfer olmaları en önemlisi. Çünkü buradaki eğitim anlamında da öğrenciler faydalanıyorlar. Daha sonra da Türkiye'mize, ülkemize faydalı olarak dönenler de oluyor. Benim tavsiyem transfer olmaları, güzelce araştırma yapıp Eylül'e hazırlık yapmaları Türk öğrenciler için.
Sayın Ali Çınar, Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunduğumuzda siz de çalışma arkadaşlarınızla oradaki Türk öğrencilerle sıklıkla buluşuyordunuz. Aslında Amerika içinde çok ciddi bir güç değil mi? 1 milyon öğrenciden bahsediyoruz yabancı ülke çerçevesinde. Bu kapsamda Amerika'ya rakip olabilecek bu öğrenci pazarından pay almak isteyen, daha fazla pay almak isteyen ülkeler olabilir mi?
Kesinlikle bunun içine Türkiye'mizi de katabiliriz. Zira Türkiye'de uluslararası öğrenci sayısı Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nın önderliğinde artmaya başlamıştı. Açıkçası bilhassa Asya'dan, Orta Doğu'dan öğrencilerin Amerika'nın bu şartlarda sert politikalarından dolayı Avrupa'ya, hatta Türkiye'nin önemli iyi üniversitelerine kayma olabileceğini ben düşünüyorum. Dediğim gibi sadece Türk öğrencilerin yıllık bıraktığı miktar 425 milyon dolar ve uluslararası öğrencilerin pazar payı 45 milyar dolar, çok ciddi rakamlar. Hem Türkiye ekonomisine faydalı olur hem de uluslararası öğrencilerin Türkiye stratejik bir yerde olduğu için birçok farklı bölümlerinde olduğunu düşünürsek ben aslında Türkiye'nin de bu fırsattan krizi fırsata çevirecek imkanların olduğunu açıkça düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Türkiye'de bunu karşılayacak ciddi bir altyapı olduğuna inanıyorum.
Sayın Ali Çınar, tabii siz çok sayıda organizasyona Amerika Birleşik Devletleri'nde, Washington'da ekip halinde imza atıyorsunuz. İşte orada senatörler geliyor ama belki bir de bu eğitim faslına el atmanız gerekiyor. Buradan üniversiteleri orada Washington'da bir belki organizasyonda bu öğrencileri çekmek adına da hem de Türkiye'nin de bir eğitim sisteminin gövde gösterisi anlamında bir organizasyona ihtiyaç var. Ne dersiniz? Bunu düşünür müsünüz?
Açıkçası biz geçen seneden itibaren YÖK'le beraber ortak bazı üniversiteleri, üniversite rektörlerini yönetim kurulu üyesi Zeliha Koçak Tufan önderliğinde getiriyorduk. Hem kongrede ziyaretlere öncü olduk hem de burada önemli görüşmelerde başarılı programlar ve paneller yaptılar. Yani bizim aslında eğitim alanında hem üniversitelere, kardeş üniversite olma anlamında hem de YÖK'le ortak çalışmalarımız oluyordu. Kesinlikle eğitim konusunda da bu yıl içinde de gerekli çalışmaları Eylül'den itibaren yapacağız. Dediğiniz gibi çok değerli ve önemli eğitim alanında da Türkiye'mizin öne çıkarak başarılı işleri imza atması.
Son sorum, nedir Amerika Birleşik Devletleri'nde hava? Siz siyasileri de yakından takip ediyorsunuz. İşte senatonun da Beyaz Saray'ın da nabzını tutuyorsunuz. Seçim atmosferi iyiden iyiye hissediliyor ama nasıl gidiyor Amerika'da siyasi tablo?
Şimdi 4-5 ayımız kaldı. 3 Kasım'da başkanlık seçimleri var. Kıyasıya Trump'la rakibi Joe Biden arasında sert demeçler ve kampanya çalışmaları devam ediyor. Baktığımızda tüm anketlerde %4 ile %12 arasında Joe Biden'ın önde olduğunu gösteriyor ki kritik eyaletler dahil. O nedenle Trump yönetiminde biraz panik var. Ama Trump'ın da dediği bu anketler yanıltıcı. 2016'da gördük, herkes Hillary dedi. Ben kazandım. Anketlere inanmayın mesajını veriyor. O nedenle şu anda kimin kazanacağını söylemek çok erken. Anladığımız kadarıyla Biden'la Trump da belirli televizyon açık oturum programlarında piyasaya bir mücadele içine girecekler. Ama biz de yakından takip ediyoruz. Yani bu tabii Türk-Amerikan ilişkileri için de çok önemli bir süreç. Kasım'dan sonra kimin başkan olacağı. Ama genel hava şu anda artık Covid'den fazla başkanlık seçimlerine odaklanılmış bir havayı biz de görüyoruz Washington DC'de.
DC'de misiniz? Arkada da bir heykel görüyorum. Bu süreçte belki de sokak olaylarında en çok heykeller zarar gördü. Sağlam mı arkadaki heykel?
Evet, şimdilik arkamdaki heykel sağlam. Washington DC'de de bazı protestocular bu heykelleri yıkmaya çalıştı ama Washington bu konuda çok sert. Hatta Başkan Trump 10 yıl ceza alabilir tarzında bir kararname imza attı. Caydırıcı Washington DC'de ama diğer eyaletlerde bu tarzda anıtların yıkıldığını görüyoruz.
Ali Çınar, Türk Mirası Vakfı Başkanı, çok çok teşekkür ediyoruz. Hem bu süreçte siz de bir öğrenci olarak bulunduğunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde şimdi ülkemizi de orada temsil ediyorsunuz. Eğitim camiasında da Türk Mirası Vakfı'ndan da daha büyük işler bekliyoruz. Siyasi anlamda orada yaptığınız işleri biliyoruz ama eğitime de yine büyük destek olacaksınız. Türkiye'de yabancı öğrencilerin fazla olması Türkiye'deki eğitim düzeyini de arttıracaktır. Üniversite camiasında çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Sağ olun, iyi yayınlar.